Hollanda Savunma Bakanlığı motor yıpranması nedeniyle ülkedeki tüm F-35 savaş jetlerini incelenmek üzere beklemeye aldı. ABD Savunma Bakanlığı Türkiye'nin F-35 programından resmi olarak çıkarıldığını Ankara'ya bildirdi. İsrail Havacılık ve Uzay Sanayi firması 150 kilometre menzilli füze ve insansız hava araçlarına karşı yeni bir savunma sisteminin seri üretimine başladığını duyurdu. Filipinler Deniz Kuvvetleri Komutanı, Filipinler Resmi Haber Ajansı'na yaptığı açıklamada, Filipinler donanmasının modernizasyonu için Türkiye'den Asfat firmasıyla görüştüklerini söyledi. ABD donanması düzenlediği son tatbikatta envanterine yeni kattığı insansız deniz aracını da kullandı. Çin donanması bir gün içerisinde 3 stratejik savaş gemisini hizmete aldığını duyurdu. SpaceX, Uluslararası Uzay İstasyonu'na 4 astronotu taşıyan Crew Dragon mekiğini uzaya yolladı. F-35'lerin motorunu üreten firma, Türkiye'nin projeden çıkarılmasından dolayı jetlerde kullanılan motorun maliyetinin %3 artacağını açıkladı. Türkiye, Kuzey Makedonya ordusuna 7400 adet Türk malı üniforma hibe etti. NASA'nın Mars'taki tarihi helikopter uçurma denemesi başarıyla sonuçlandı. Amerikalı Bell firması Bahreyn'le imzaladığı 912 milyon dolar değerindeki 12 adet AH-1Z helikopterinden ilkini üretti.